Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz bu kurdeleden muskalar yapacağız. Muskaları da yazmamıza dikeceğiz beraber. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup zil butonunu basarsanız sevinirim. Beğeniler yaparsanız. Şimdi modelimize başlayalım. Muskamızın kenarını görmüş olduğunuz bu şekilde, şu şekilde kesiyorum. Daha sonra bu kesmiş olduğumuz yeri bu şekilde aşağı tarafa doğru indiriyorum. Tekrar bu köşeyi diğer yukarı tarafa getiriyorum. Tekrar burayı üçgen yaparak aşağıya indiriyorum. Bunu arkadaşlar on iki defa dolarsak sonra kurdelemizi kesebiliriz. on iki defa saracağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde on üç on iki defa oldu. Hemen oradan ipimizi kes, kurdelemizi kesiyoruz. İğne oyasından alışkanlık ipimiz diyorum her zaman. Daha sonra bu uç kısmını çakmağımızla yakıyoruz. Şu şekilde yapıştıracağız. Evet, kurdelemiz bu şekilde. Muska şeklini verdik. Bu şekilde muskalarımız oluyor. Şimdi biz bu kurdelemizi iğne oyasıyla nasıl dike-, dikeriz? Hemen onun yapımına geçelim. Yine örnek yazmamı aldım elime, pudra renginde. Bu şekilde bekarvitiler yapıyoruz. üç tane yapmıştım. iki tane daha yapayım. Tabii bu kurdeleyi yaparken arkadaşlar boncuk iğnesi kullanıyorum. Çok küçük bir boncuk iğnesi. Kurdelemizin içine boncuk geçireceğimiz için iğnemiz küçük olmak zorunda. Biraz boncuk iğnesiyle zor yapılıyor ama bu modelimiz bu şekilde yapılmazsa yapamazsınız. Yan zürafaya batıyorum. Geri dönüyorum.
Daha sonra aşağıya hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Bilmeyen arkadaşlar için anlattım. Şimdi arasına üç tane zürafa boşluğu yapıyorum. üç tane zürafa yapalım. Daha sonra tekrar bir zürafa yapıyoruz. Tekrar dönüyorum zürafaya. İçine tekrar döndüm. Buraya hemen bir pipirik yapıyoruz. Daha sonra bu pipiriğimizin tepesine tekrar batıyoruz ve elimize yapmış olduğumuz muskayı alıyoruz. Bu muskanın arkadaşlar sivri yerinden, yukarıdaki orta yerinden iğnemizi çıkarıyoruz bu şekilde. Ve üç tane de küçük boncuklarımız, şu şekilde boncuklarımız. üç tane boncuk takıyorum. Bu şekilde indiriyoruz. Daha sonra yine aynı yerden iğnemizi batıp yine sivri ucundan çıkartıyoruz. İpimizi iyice çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar pipiriğimizin içine batıyoruz ve aşağıya iniyoruz zürafamızın içine. Tekrar oraya da batıyoruz. Fil dişimizi oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. Aynı zürafanın içine. Pipiriğimizi yaptık. Tekrar tepesine geliyorum. Ve aynı renk muskamdan alıyorum. Bu şekilde sivri yerinden batarak tepesinden çıkıyorum. Yine üç tane boncuk alıyorum. Buradan tekrar batıp sivri yerden tekrar geçiriyorum. Boncuğumuzu taktıktan sonra Tekrar bu fil dişimizin içine geliyorum. Bir düğüm atıyorum. Ve aşağıdaki zürafamızın içine tekrar batıyorum. Muskalarım iki tane yapıyorum ben. Şimdi üç tane zürafa yaparak ilerliyorum. Ve yanına yine beş tane bekarbitimizi yapıyoruz. Bunu yapmamdaki amaç tekrar aynı kurdele değil, bu sefer araya tek boncuk yapacağız. Bir kurdele bir boncuk şeklinde gidecek. Boncukları da göstereyim size. Modelimizi tamamlamış olalım. beş tane bekarbitimiz oldu. Şimdi yine üç zürafa yapacağız. Dördüncü zürafayı da yapıp içine tekrar dönüyoruz. Yine hemen bir pipirik yapıyoruz. Tepesine batıyoruz. Ve buraya sadece üç tane boncuk ekliyoruz. Tekrar içine geliyorum. Evet, üç tane boncuğumuzu taktık ve tekrar hemen boncuğun altına batıyorum. Modelim böyle olacak. Sıkılıyoruz iyice. Daha sonra hemen alta tekrar batıyorum. Aynı işlemi bir daha yapıyorum içine. üç boncuk ekliyorum.
Daha sonra aşağıya iniyorum. İpimizi sıkılıyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde. Ben birkaç tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, modelimi tamamladım, geldim. Modelim bu şekildedir. Muskadan güzel bir, severek, beğenerek yaptığım bir model. Zamanında çok sipariş aldığım bir model. Herkes tarafından sevilen bir model. Sizler de yaparsanız çok sipariş alacağınıza eminim. Bu şekilde ekran görüntüsü almak isterseniz. Modelimin fiyat kısmına gelecek olursak iki yüz elli T L'ye yapılır diyorum arkadaşlar. Çünkü boncuklar, kurdeleler, e, uğraştı, uğraştırıyor yaparken. Boncuk iğnesiyle yaptığımız için daha zor oluyor. Bu şekilde iki yüz elli T L'ye yapılır diyorum. Sizler de artık üç aşağı beş yukarı el işçiliğinize göre fiyatlandırabilirsiniz. Benim fikrim bu şekildedir. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenilerinizi de belli ederseniz, yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.